Görüntüyü verebilir misin buradan şimdi? Karşıdaki arabaya baksana bakın şimdi. Tek. Millet balık falan yok insanlar. Balık tutmaya, yakalamaya falan gidiyorlar.
Ha.
Sonra işte ses mi geliyor?
Sırası.
Yapma ya.
Vallahi iki sırası baraja ait o zeytinli. Ama kullanıyor ama baraja ait yani.
Kimin orası? Hasan abi mi?
Şey... Buralar her taraf suydu eskiden. Şimdi su kalmadı. Olduğu gibi bitti.
Evet.
Kurudu. Bütün mahsullarımız kaldı sulanacak.
Evet. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Biz hayvan otlatıyoruz buralarda.
Eskiden su mu vardı bu hayvan?
Olduğu gibi suydu her taraf.
E şimdi ha- suyun olduğu yerde hayvanlar mı otluyor?
Suyun olduğu yerde hayvanlar otluyor.
Hı hı.
Su çekildi, bütün balıklar öldü.
Evet. Hiçbir şey kalmadı.
Kalmadı, hiçbir şey kalmadı.
Burası e, Hasköy Dedeköy Sulama Göleti.
Kaç yılında kuruldu efendim bu baraj?
E, barajımız e, bin dokuz yüz seksen yılında inşaatına başlanmış. seksen bir seksen iki yıllarında su tutumu olmuş.
Evet.
seksen üç yıllarında da kullanmak amaçlı araziye verilmişti. Kanallar e, aracından arazimize verilmiştir.
Bu barajdan kaç köye faydalanıyor sulamada?
Şu anda iki köy, Dedeköy ve Hasköy kullanmakta.
Ne amaçla kullanıyorlar su?
Sulama,
Nelerini suluyorlar bu barajda?
e, incir, mısır, e, kavun, karpuz, domates, yani aklımıza gelen her türlü meyve ü-, üretiliyor şu anda köylerimizde.
Evet.
Onlar sulanıyor yani.
Kaç?
Bin dönüm yaklaşık e, üç bin dönüm civarında.
Yani meyve bahçesi sulanıyor.
Tabii meyve bahçesi, her türlü meyveler, şeyler sulanıyor yani.
Bu baraj kaç, ne kadar dönüm, e, kaç bin dönüm alanı kurulu?
Bin dönüm üzerinde.
Evet.
Bin dönüm arazinin üzerinde kurulu şu anda. Barajımız bu sene kurudu. Ee, yılların getirmiş olduğu milden dolayı barajımızda e, mil çok, toprak var. E, toprak seviyesinden dolayı su tutumu az.
Toprak seviyesi arttı su. Evet. Ee, ilk defa bu kadar kurudu.
İlk defa bu kadar kurudu. Daha öncelerde bu kadar böyle bir şey yaşanmıyordu. Fakat e, bunun zemindeki toprak çıkarılsa zaten su gözenekleri var bunun aynı zamanda.
Evet.
E, daha fazla su tutumu olur.
Daha fazla su.
Bir de e, barajın e, su seviyesini de yükseltir. Şimdi e, yetkililerden şunu istiyoruz. E, bunun çalışmaları yapılırsa, eşim, eşilme olayı olursa toprak toprağa, e, tabii köylerimizde ta arazilerine çekme şeysi olasılığı da olur yani.
Yani harfiyat harf
Gübre olarak kullanılabilir. Aynen öyle. Fa-, harfiyat maliyetinden de kurtulmuş olur. Hem gübre olarak kullanılır toprağımız, hem de daha çok su rezervi olur yani.
Hı?
E, yaklaşık iki bin on yılından bu tarafa böyle kuruyor.
Yani bu milden dolayı değil mi?
Milden dolayı tabii fazla su tutmuyor.
Evet.
Tutmadan dolayı su çabuk yükseliyor. Su çabuk bitiyor yani. Şu göl bu e, karşıdaki evlerin yakınına kadar su havzası gidiyordu yani. Şu bu gördüğünüz yerler komple su havzasına giriyor yani.